Geliyor. Evet, tekrar hoş geldiniz Cansu ve İbrahim.
Hoş bulduk Zuhal abla.
Ne yaptınız bakayım dünden beridir?
Yani Zuhal Hanım
İyi gitmiyor.
Efendim?
İyi gitmiyor.
İyi gitmiyor. Niye İbrahim?
şu nedenden gitmiyor. Yani ben buraya ne zaman girsem hep yüzüm asık giriyorum.
Evet.
Bir kere gülerek gireyim dedim. Dün konuşmadan sonra yine yüzüm asıldı.
Neden?
Yani ben suskunluğumu korudukça, sessizliğimi korudukça benim suskunluğumu bozmaya çalışıyor ama yine ben...
Telefonumu kurcalamış kendisi.
Aa.
Evet.
Ne zaman?
Dün.
Dün.
Evet. Buradan çıktıktan sonra.
Sen nereden öğrendin bunu?
Zaten kendisi söyledi. Telefonum şifresiz benim. Şifre koymuyorum çünkü kendime güvendiğim için.
Ha. E şifre de koymayan kızın telefonu niye kurdu?
Evet, Cansu Hanım kendine güvendiği için işte mesaj ve
Bazı e, mesajlarımı falan, görüntüleri falan yakalamış içinde. Eskilere dayanık.
Ne kadar eskileri?
Bayağı eski yani.
Mehmet Bey ne kadar eskiyse.
Ama Zuhal abla insanın da geçmişine yani insan yargılanamaz. Sonuçta
Silmedin mi sen o mesajları?
Zuhal abla duruyordu, ne bileyim silmemişim.
Niye silmemişsin?
Duruyordu yani. Evet. Ha, bu da ayıp bir şey değil ki sonuçta. Hani hani konuşmuyorum etmiyorum sonuçta. Ama bu eski bir şey. Hani o da durmuş, silmeyi unutmuşum.
Resim durmuş, mesajda mı durmuş?
Ama resimler de içinde kalmış. Ne yapabilirim ki?
Zuhal Hanım, Zuhal Hanım bir yorum yapabilir miyim Cansu'ya?
İyi, yap tabii Gaye abla.
Cansu, e, bir empati kursan, sen de çok kıskançsın. Aynı şekilde eskisi dediğini bulsan karşısında ne yaparsın?
Ben mi?
Orada ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bir şey yapmam. Konuşmadıktan sonra...
Bir de seni hep böyle eskinde üzen insanları niye telefonunda tutmayı tercih ettin?
Hayır. Telefonda tutma gibi değil. Benim içinde kalmıştı yani.
Ha, ben de bunu anlamıyorum.
Silmeyi unutmuşum. Mesajlar da öyle. Hepsi duruyordu zaten. Ne bileyim hani sonuçta konuşmuyorum o kişiyle.
Zuhal Hanım ben...
Yazışmıyorum da. Ne bileyim yani.
Peki ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
Onlar, onların tutması bile bence hala da aklının bir yerlerde olması.
Söyle. Bence de hoş değil. Vallahi Cansu Gaye ablaya katılacağım.
Biz pa-
Kusura bakma.
pazar günü gezdiğimizde kafede oturduk. İşte bu söyledi bana, dedi ki işte yazan falan var mı dedi.
Ben eskiden, yani eskiden dedim buraya gelmeden önce konuştuğum bir arkadaş vardı. O bana mesaj çekti. Dedi ki böyle böyle Cansu sana yakışmıyor. Ben eskiyi nazaran o eski olduğuna dair açıkça söyledim. Bak buna buna karşı dedim yani ben sana savunuyorken, yani ben seni savunuyorken seni yan bir dakika ne açığım var?
Senin hiç açığın yok mu? Ha?
Ben sana bunu söylemişim.
Senin,
Ben buraya geldim geleli. Sana ben ne dedim?
senin hiç geçmişin yok mu? Hiçbir şey yaşamadın sen.
Ya benim geçmişim var. Sen benim geçmişimde bir şey yakaladın mı?
Yakalayabilirim belki ama senin telefonunu almıyorum elime.
Yakala, benim benim alnım açık. Ben senden bir şey gizlemedim ki.
E ben de açık. Sonuçta ben de şifre koymuyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Her şeyim açıkta yani. Telefonum bırakıyorum, gidebiliyorum rahat rahat.
Ben sana burada da söyledim, burada da söyledim. Ne dedim? Ben kıskancım. Benim otoriterlerim var, benim olmazsa olmazlarım var. Doğru mu?
Doğru.
Yani sen bunu biliyorsun.
Hı.
Örnek de vermeyeceğim. Bazı arkadaşların burada da karşılaştırılması oldu.
Evet.
Yani biz onları izlerken sen de bunu düşünebilirdin. Diyebilirdin ki böyle böyle mesaj.
Hanife ve Serkan'dan bahsediyorsun.
Evet.
Daha geçenlerde aynı konudan muzdarip
Doğru mu?
Hala aynı, hala aynı ya.
oldu onlar.
Onda benim bir şeyliğim yok ki. Ben sonuçta
Ama mesela sende de o anda tın bir ampul yanıp da ya dur yarın bir gün bu da benim başıma gelebilir mi acaba? Bende de duruyor mu diye bir telefonu kurcalamadın mı?
Cuma.
Sileyim edeyim de İbrahim'le sorun olmasın.
ya ne bileyim.
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dört gün olmuş.
Sen hala bir şeyler hissettiğini düşünüyor musun Cansu'nun?
Ya hissediyordur.
Aa.
Demiyorum.
Hissetmiyordur da diyemiyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey var Zuhal Hanım. Şimdi benim telefonumda eskiye dair bir şey varsa benim kafamda soru işareti olur. Anladın mı? Onun bende yakalasa. Der ki bu hala neden bunda? Ona karşı bir şeyler mi hissediyorsun?
Sen de yazanlara cevap veriyorsun.
Mesaj.
Hadi ona da şey yap.
Kime cevap verdim?
Ama aynı.
Evet. Bir bayan mesela mesaj atmış, cevap veriyorsun. Vermiyor değilsin.
Ama ben sana onu gösterdim.
Hayır veriyorsun ama ben onu bile yapmıyorum farkındaysan.
Orada seni bak orada seni haksız duruma düşürdüğü için ben o cevabı verdim. Onu da sana ben gösterdim.
Ama göstermiş sana.
Hı hı.
Ne dedim?
Ama yazışıyor yani normal bir şekilde yazışmış. Hadi ben yapsam, e, yazsam bağıracak biliyorum ama yapmıyorum.
Şimdi sen kendini benim yerime koy.
Koyuyorum.
Ne yaparsın? Burada ne yaparsın?
E, bir şey yapma.
Bir şey yapmazsın.
Şimdi ben
Sen.
Evet, evet.
Oo, hiç benim tanıdığım Cansu öyle bir şey. İmkan, inanamam bak.
Zuhal abla.
Herkes gülüyor vallahi bu söylediğine.
Ya artık hiç şeyliğim kalmadı ya. Eskiden çok kıskançtım ama.
Hayır gitti o Cansu artık diyorsun.
Ha, hiçbir şey kalmadı ya.
Sen Mehmet hala bir şey hissediyor musun? Aa, cevap veremiyor bana.
öyle bir soru yok yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye, öyle bir soru değil, öyle bir cevap yok.
Biz yok.
Şu an cevap yok.
Yok işte cevap da yok. Öyle bir soru da yok. Nasıl yok? Eğer onda bir şeyler hala hissetmemiş olsa mesajlar ve resimler durmaz.
Ya ben geçmişte bir şeyler yaşamışım, tamam mı? Hani şeyliğim olmuş ama sen bana böyle davranamazsın ki o kişiyle ilgili.
Ben sana şu an nasıl davranıyorum?
Ama sen niye katıyorsun ki devamlı geçmişi? Neden önümüze bakmıyoruz?
Sildin mi o mesajları, resimleri peki?
Biz de
Sildim.
Sildin hepsini değil mi?
Evet.
Baktın mı sen, kontrol ettin mi?
Ya gördü, e, zaten sildi.
iş işten geçtikten sonra ben neyine bakayım bu saatten sonra?
Ha, artık bir ehemmiyeti yok diyorsun.
Tabii canım.
Ha, bir hatadır olmuş diyelim, diyemiyor musun bunu yani kendi kendine?
Ya ben zaten onu burada da söylemiştim, dile getirmiştim. Hani ben geçmişlerine dayanaraktan ben onu yargılamadım burada.
E peki ne yapacağız şimdi? Yani bitecek mi bu yüzden? Cansu, İbrahim, ikinize de soruyorum. Bu, bu, bunu aşmayı düşünüyor musunuz yoksa bu iş burada bitti mi diyorsunuz bana?
Yani bu diğer şeylere benzemez. Hani ben bir ileri için bir şeyler yapmaya çalıştım.
Bir karar verdin mi peki buraya gelirken hani o zaman ben bu şekilde devam edemem gibisinden?
Dedim ki yok, karar vermedim ben.
E o zaman gidin bir karar verin. Bir oturun konuşun, ne yapacaksınız, ne edeceksiniz, nasıl devam edeceksiniz?
Tamam.
Peki, gönderiyorum şimdilik sizi. Yarın gene gelin, bekliyorum, bir kararla gelin yarın, tamam?